Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer B R D kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Steal a Brainrot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalda dört gündür falan video yok. Çok özür dilerim. Ama düzenli videolar yeniden geri geliyor. Yeniden geri geliyor. Size hemen ben oyunun video dışı bayağı oynadım. Hemen size karakterlerimi göstereyim. Giraffa Celeste, Trarita Tarara, Odin din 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 dun. Lütfen benim şeyimi çalmasınlar. Can Kaogo Virtuoso Gold, Diamond R R R, Trakodo Kod Robusto, Trakodo Kod Robusto, Ateşli Altın R R R, Galaxy R R R, Normal R R R. Resmen R R R'den stoklamışım. Herkes benim alanıma gelip duruyor ama geçen önce sanırsam hiçbir şey çalamamıştık. Evet. Ama bu videoda bir sürü şey çalmayı planlıyorum da. Arkadaşlar. Oyuna yeni bir makine geldi. Bakın. Ee, Craft Machine diye bir şey. Bakın burada Bandatio Oxalita. Dur şimdi göstereceğim arkadaşlar ama şu önce şu. Tamam mı? Kesinlikle döverim ha. Bebeğim. Ya. Arkadaşlar ben hemen bu sunucudan çık gir yapıyorum. Hiç güzel şey yok çünkü sunucuda. Ben şuna bir vurayım. Arkadaşlar bu arada eğer benimle arkadaş olmak isteyenler varsa adım Jumbo Frying bir. İstek atabilirsiniz. İstek atanların bütün isteklerini kabul edeceğim. Yani istek atarsanız mesela mesajdan abi ben senin abonenim falan yazarsanız yani ben direkt hemen kabul ederim. Güzel olur yani, beraber oynarız sizlerle. Sizlerle beraber video çekeriz. Eti budur. Eti cinli. Arkadaşlar eti cinli tersine çevirin. Cin eti. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya hayır, hayır, hayır. Trarita çakma. İstemiyorum ben. Şimdi ben aynı yerdeyim sanırım. Hayır. Trarita Trarita çalmasın. Ya. Her şeyim gitti.
Gorillo Watermelondrillo.
Gel. Ya bu benim kaderim ya. Yine gitti. Neyse Girafa Celeste olsun. Girafa Celeste Rebirth için lazım. Az para kaldı.
yüz yirmi, yüz on dokuz.
Bombardiro crocodilo.
Tamam, ben şimdi gireceğim ve bu adamdan o din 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 geri alacağım. Bir buçuk dakika bekleme molası. Arkadaşlar yani kanal dört gündür video yok. Çok özür dilerim. Devamlı videolar devam edecek. Tam bu sırada siz de abone olup like atmayı unutmayın da. O din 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 nereye gitti acaba? Siz var ya Tung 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 sopasıyla dövün. Nereye gitti lan o din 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 din? Ne o zaman trafikte trafiği içeren adamını çağırırım. dokuz seksen yedi. Ha, tamam. Şimdi duvarın içinden nasıl bana vurabiliyorsun ya? Anlamıyorum yani, nasıl bana duvarın içinden vurabiliyor? Ne şimdi ben tarihte tarihimi geri alırım. Kardeşim otuz bir yaşındayım ağlayın diye bir adım olur ya. Arkadaşlar böyle ad çok saçma diyenler abone olup like atmayı unutmasın. Ee, bu video tarihte tarihimi geri çekeceğim. Çağırmadan bu video bitmez. Çağıracağım. Hayır. Hayır. Gel buraya. Seni var ya. Karıcımla döverim ha. Hatta ben gideyim bir tane de Turan satın alayım. En iyi çok adam hangisi? Galaksi darbesi.
Leru leru leru.
Yeter. İçeride mi adam? Oh be. Korkuttu lan beni. Ne açıkını kapattı bu adam kendi yerine. Ya çok mu daha çok uçuruyor acaba? Bir bakayım. Kardeş gel buraya. Son bir şey. Gel lan buraya. Çok hızlı uçuruyor ama. Şu daha iyi gibi. Bir buna da bakayım. Gel lan buraya.
Arkadaşlar burada görünmez olunca çok hızlı oluyorsunuz. Bence yani kaç kere bir bakayım ben. Bu bu. Bir. İki. Dur. Ha. Yani dur saymadım. Bir. İki. Üç. Yani dört. Dört beş kere falan yapınca direkt alıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar burada yarın yani sarı her gün çok güzel eventler geliyor. Taco eventi. Ve bu taco eventine ben de katılacağım. Saat on ikide oluyormuş. Şu anda saat on iki. Ama sarı yine. Niye, niye bugün değil yani? Aa, bu arada karakterler değişmiş. En iyi şeylerden gelmiş. Los Bros. İki tane Los kombinasyon, bir tane Los Tralalitos, bir tane Los Tontoncitos. Arkadaşlar ondan var, ondan olan varsa bana yani
Ballerina cappuccina.
ah, ah. <laughs> Aklıma gelmedi ki arkadaşlar hiçbir şey. Hmm. Böyle geçiyorlar işte Ballerina Cappuccino'yu. Sonunda. Sonunda. Hayır. Vay canım. Hayır. Hayır. Çarpmam. Hayır. Hiç çarpamayacaksınız. Ağlayın. Çağıramayacaksın onu, anlamıyor musun? Aferin. Arkadaşlar burada iki yüz yirmi yaptığım an direkt size bir video atacağım. Ya bu adamın adam ne ara açıyor da kapatıyor bu adam. Bir de hiç iyi sunuculara denk gelmiyoruz. Ben sunucudan önce çıkıyorum arkadaşlar. Yani bir tane güzel bir sunucuya denk gelelim ya. Mesela şöyle iPhone on altı Pro Max gibi bir sunucu var bana. Şaka mı? Aynı yerdeyim. Yok, aynı yerde değil. Hop.
Burbaloni luli loli.
Bu bana ne kim aldı ya? İnsan Kokofanto öldü. Ben de atarım lan Melisa.
Hiç kimse çağırmayacak benim. Cirafı çektim işte. Arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda.
Cavallo virtuoso.
Harbi sonunda ya. Hayır. Lütfen unut. Ben bunu çağırıyorum.
Agarrini Lapalini.
Agarini Lapanini. Agarini Lapanini. Hadi. Agarini Lapanini. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk secret'ımızı çalıyor muyuz? İlk secret'ımız. İlk secret'ımızı çalmış bulunmaktayız. İlk secret'ım. Bir adamın hala yeri açık arkadaşlar. Koşun, koşmamız lazım. Ne çıkabilirim? En iyisi çıktı adam. Çıktı. Çok haklı bu arada arkadaşlar çıkmakta. Yoksa adam her şeye geçiyor. Arkadaşlar ama ilk secret'ımız. La Agarini Lapanini. Yes be. Hiç beklemiyordum bugün bunu. Sende ne var? Hiçbir şey. Tam güzel bir sunucuya denk gelmiştim ya. Adamda her şey vardı bu adamda. Tamam, bu arada sıradaki adam bu hedef. on yedi, on altı, on beş, on dört. Ben hemen oraya gidiyorum arkadaşlar. Bu taraftan da belki Trip topu topu tripa'yı çağırırız. Çağırırım. Çağırmayın. Ya, ya kapattılar. Büyük ihtimalle Trippi Troppi'yi çağıramayacağız. Yine artık kötü yani. Bu sunucuların nasıl hepsi bu kadar kötü ya? Neyse ben hemen bu sunucudan da çıkıyorum. Ama arkadaşlar Agarini Lapanini'yi çağırdık. Çok iyi. S ilk secret'ımızı çağırdık. Bir de ben video dışı göstereyim şöyle. Galaxy. Bu çarktan yüzde bir çıkan secret var ya arkadaşlar. Onu çıkardım. Sonra çağırdım. Çağırdılar. Aynı yerdeyim. Neyse. on, on bir, on, dokuz, sekiz. Tamam açıldı, hemen koşmam, koşmam lazım arkadaşlar. Kosko Gigos kesin kaboom. Onu çağırmak için. Hop ya. Ha, tamam. Buradan çağıracağım.
Quivioli Ameleonni.
Ya kim çalıyor?
Lerulerule.
Ya neden bu kadar kötü şey alıyorsunuz ya? Bende Agarini Rapanini var. Agalini Rapanini. Arkadaşlar çok iyi ya. İnsanlar artık yani Fush, Fush Machine'den yani nefret ettiler onun yüzünden. Yani arkadaşlar nefret ettiler onun yüzünden. Yani ikide bir secret koyuyorlardı ve Agarini Rapanini çıkıyordu. Ve en kötü... Bir dakika. Sen kal. Tamam mı? Kalk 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 mı çalışacaksın? Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır, üst kata çıkmasınlar. Üst kata çıkmayın. Hayır. Agarini Rapanini Rapanini çalmasınlar yeter. Şu kurtarabilirim. Kurtardım da. Tamam. Galaxy gitmiş. Gold da gitmiş. Hayır. Yeter. Ne yapıyorsunuz burada? Heh. Sonunda reset çektiler. Kaç saniye varsın? yüz yirmi beş. yüz yirmi dört. Ah. Burası step atıyorum.
Breste patipu.
Ve hadi arkadaşlar bir de pa. Bu sefer olacak ama. Bir de pa.
Breste patipu.
Ti bu. Ya. Shorts çıkarmama izni niye vermiyorsunuz ya? Dalga geçiyorlar ya benimle. Eee, evet arkadaşlar şimdi Agarini Rapanini çaldık. Resmen bütün videonun amacını yaptık. Bak bildirim de vermiyor. Hayır. Oyun bak da bildirim ver. Oyun. Oyun bildirim vermesi çok kötü olur ama. Ya hayır. Hayır. Kalk oldu oldu. Arkadaşlar çok büyük bir kaos var. Bu bence benden kalmadı. Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bye bye.